Can. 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 Can.
Teröre rağmen bu ülkede barışın, demokrasiyi ısrarlı ve kararlı bir sesle bundan sonra daha ısrarlı bir şekilde söyleyeceğimizi belirtmek için buraya geldik. Terör nerede gelirse gelsin bütün terör örgütlerini, terörde beslenen bütün anlayışı kınıyoruz. Türkiye'nin bu noktaya gelmesinde önemli payı olan iktidar birçok alanda terörü besleyerek günümüzün bugünkü şartların oluşmasına en önemli katkıyı sunan ülkeyi yönetenler Türkiye'de yürüttükleri yanlış dış politikadan dolayı ülkemizi bir terör merkezi haline dönüştürmüşlerdir.
Biraz sessiz olabilir miyiz?
Ama biz bütün bunlara rağmen bu ülkede barışın, demokrasinin en üst düzeyde savunması için hem Beyoğlu'na geldik, Beyoğlu esnafıyla buluştuk. Teröre inat, birlikte yaşamaya, bu ülkede yaşayan Kürdü, Türk'ü, bütün dışlananları, bütün ötekileri hiç kimseyi dışlamadan, hiç kimseyi ötekileştirmeden ve ülkede ayrımcılık, bölücülük yapmadan bütün yurttaşlarımızı Cumhuriyet Halk Partisi olarak kucaklıyoruz. Terörü bir kez daha kınıyoruz. Biraz önce gelen haberde Brüksel'de 3 tane bombanın patladığını, orada da sayısı henüz belli olmamasına rağmen onlarca insanın yaralandığını ve ölenlerin de olduğunu, orada bu terörü yapanları da kınıyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun, ister bunun adı Brüksel olsun, ister Irak olsun, ister Suriye olsun, ister ülkemiz olsun, bütün terörü kınıyoruz ve buna inat barış içinde, özgürlük içinde, demokrasi içinde hiçbir yurttaşımızı ayırmadan, iktidarın bölmek istemesine rağmen iktidara inat bölünmeden bu ülkenin bütünlüğünü koruyarak teröre karşı, savaşa karşı barış sesimizi ısrarla yükselteceğiz. Buradaki hedefimiz barış içinde bir arada yaşamaktır. Değerli arkadaşlar.
İstanbul Başkanı, büyük geçmiş olsun.
Çıkıyorum abi, tamam.
Merhaba. Geçmiş olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun demek için geldim. Bir merhaba diyeyim size. Geçmiş olsun. Hayırlı işler dilerim size.
Hemen şuradaki kestaneci başkanım.
Kolay gelsin. Hayırlı işler arkadaşlar. Değil mi?
Hoş geldiniz.
Düştüm işler.
İsterseniz.
Yarı yarıya fark etmiyor.
Tabii.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Tamam benim kenar işte.
Nasılsın? İyi misin?
İran.
İran. Meşhedi.
Tehran.
Tehran.
Kardeş.
Kardeş ha. Tamam mı? He? Kardeşizdir. Çok büyük geçmiş olsun. İyi mi durumu şimdi?
Şu an hastanede yatıyor.
Hangisinde yatıyor? Şişli'de mi? Şişli'de. Oraya geçeceğiz şimdi. Çok büyük geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Buradaki kestaneci yaralananlardan bir tanesi. Arkadaşı şimdi yerde çalışıyor.
Aynen. Şu anda yaralı hastanede yatıyor. Ciddi bir durumu yok.
Çok, çok büyük geçmiş olsun. Sayın Vekilim, hoş geldiniz. Yaralanan kestaneci burası.
Kestanecinin tezgahı Fayzullah dün ziyaret ettim ben de yoğun bakımda.
Şişli.
Evet, Şişli'de.
Evet.
O Asya Bebek'le beraber bir onunla Asya Bebek kaldı şeyde maalesef. Bir arkadaş diğer şeyde var. Ortopedide yatıyor. Tezgahın sahibi diğer bir arkadaş var. Onda problem yok.
Peki kolay gelsin. Sana hayırlı işler. İş de yok tabii.
İşler önemli değil yani.
Şu kestaneyi bir Şu kestanenin bir şeyini ver hele, kestanenin.
Dün gördüm, iyi yani durumu.
Şeyini ver.
Ferit Markovic.
Evet.
Yani Ferit. Dün gördüm, sırtında bir yaralanması var bunun.
Şu kestaneyi ver bari hiç olmazsa. Dağıtayım şey.
Türkmenistanlı bir vatandaş.
Ha bunu şey için veriyorum sana.
Teşekkür ederim.
Sayın İl Başkanım.
Asya bebek zor durumda diyorlar başkanım.
Evet, iyi değil. Annesi çıktı.
Şey vefat etti falan yazıyor.
Yok, daha değil. İki ameliyatta iyi.
Ben de orada oturuyorum yani. Şişlik altında.
Ağır yani, iyi gözükmüyor şimdi orası.
Sayın İl Başkanım, güzel dizayn olmuş muyum?
Evet.
Dizayn olamayanlardanım İl Başkanım. Olmayanlardan.
Şey, başkan şeyini ver. Dur başkan versin millet. Neyse milletvekili parası daha şeydir. Belki yetmez o ya. Tamam, yeter mi o? Ha? Biraz daha ver.
Cömertler ortaya çıkıyor başkanım.
Öyle ama abi, bu milletvekili halkın parası ya.
Değil mi?
Bize ver bari, ondan bize düşmez.
Karanfiller bırakması. Ne söylersiniz? Ülkemizde, dünyada, Avrupa'da birçok patlamalarda arka arkaya geliyor.
Abi şimdi bugün buraya gelmemizin en önemli nedeni terörü kınamaktır. Teröre rağmen, terörde beslenenlere rağmen, terör desteğini alarak iktidarda kalmak isteyenlere rağmen biz bu ülkede yaşayan bütün yurttaşların bir arada kalması, birlikte barış içinde yaşaması için bugün biz buradayız. Bugün buraya gelmemizin en önemli nedenleri bir tarafta terörü kınıyoruz, diğer tarafta terörden beslenenleri de kınıyoruz. Terörü besleyip bugüne getirenleri de kınıyoruz. Son 13 yıldır özellikle iktidar terörü besleyip onlarla işbirliği yaparak dönem dönem uluslararası anlaşmalar yaparak hep bitişik komşularımızda IŞİD'den El-Kaide'ye kadar, El-Kaide'den El-Nusra'ya kadar bunlara destek verip Suriye'ye, Suriye'nin dışındaki birçok ülkeye terör ihraç eden bu anlayışı ve bundan beslenenlerin sonunda kendilerine yakacağını gördük. Bugün anlaşıldı ki AKP iktidarı Türkiye'yi tek başına iktidar olmasına rağmen yönetemiyor. Artık dışarıda Türkiye yalnızlaştı. Bütün komşularıyla sorun içerisinde yaşayan bir ülke yaşıyoruz. Irak'la sorunu var, Suriye'yle sorunu var, Rusya'yla sorunu var. Hemen yan tarafımızda İran'la sorunu var, sorunu yokmuş gibi gösteriyor. Mısır'la sorunu var, İsrail'le sorunu var. Kısaca herkesle kavgalı olan bir ülke. Hayal kurup hayallerini uygulamak isteyen, hayalleri çöken bir başbakanın ve rüyalarında gidip yarım saatte Suriye'ye girecek olan bir cumhurbaşkanının hayallerinin çöktüğünü, Türkiye'yi bu coğrafyada yalnızlaştırdığı bir süreç görüyoruz. Bu da yetmiyor. İçeride de terörle beslenen, özellikle 7 Haziran'dan sonra düğmeye basanların, terörle iktidar kalacaklarını zannedenlerin tek başına iktidar bile olsa bu ülkeyi artık yönetemeyecekleri. Dışarıda yönetemiyorlar. Ekonomi çökmüş durumda. Yüzlerce fabrika kapanıyor. Yüzlerce işsiz var. Bütün bunların hepsinin gündemini sadece teröre çekerek ayakta kalıp başkanlık sistemine dönüştürmek isteyenlerin bunu yapamayacakları, bugün Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'yi kuran kurucu unsur, kurucu iradenin bir kez daha önemli rolünün olduğunu görebiliyoruz. Özellikle bizim dışımızdaki partilerin MHP'nin neredeyse AKP'nin koltuk değneği haline dönüştürdüğü, BDP'nin barajın dışında bırakıldığı, AKP'nin artık Türkiye'yi yönetemeye, sokağa çıkamayacak noktaya geldiği bir dönemde Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkede hiç kimseyi ayırmaksızın, AKP'nin ayrımcı, bölücü tavrına rağmen bütün yurttaşlarımızı kucaklayan, Kürdünü, Türk'ünü, Alevisini, Sünnisini, Lazını, Çerkezini, inananı, inanmayanı, bu ülkede yaşayan herkesten birlikte olmak için Yaşamda birlikte olmak için, kaderde birlikte olmak için biz bugün buradayız. Hem terörü kınıyoruz, terör nerede, kimin tarafında gelirse gelsin onu kınıyoruz ve ona inat barışı savunuyoruz. Bir arada birlikte olmayı savunuyoruz.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bravo, tebrik ediyorum Sayın Başkanım. İl Başkanım.
Evet, biz bugün buraya milletvekili arkadaşlarımız, parti meclis arkadaşlarımız, ilçe ve il başkanlarımız, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarımızla birlikte geldik. İkili esnafı dolaştık. Onların buradaki sorunlarını dinlemiş olduk. Alışverişleri neredeyse dörtte bire düşmüş durumda. Son derece zor durumda buradaki esnaf. Buraya geliş amacımız terörü kınamak için biz buradayız. Terör nerede gelirse gelsin, kimde gelirse gelsin, kim desteklerse desteklesin, kim beslerse beslesin, terörü kınamak için biz bugün buradayız. Teröre inat, birlikte yaşamak için biz buradayız. Bu ülkede hiç kimse 1000 yıldır bu topraklarda yaşayan, bir arada yaşayan Kürdü, Türk'ü, Alevisi, Sünnüsü teröre inat birlikte yaşamaya, birlikte daha çok birbirimize sarılmaya, hem teröre karşı hem bir arada birlikte yaşamak için biz bugün buradayız. Bugünkü burada olmamızın nedeni birlikte barış türkülerini, birlikte savaşa karşı, birlikte bir arada yaşayabilmek için terörü kınayıp esnafımızı dolaştık.
Bir saniye kardeşim.
Onun için buradayız.